Beko Basketbol Ligi'nde iki bin on iki iki bin on üç sezonunun ilk haftasında Galatasaray Medical Park deplasmanda Antalya Büyükşehir Belediyespor'u doksan üç elli yedi mağlup etti. Karşılaşmanın ilk dakikaları her iki takımın karşılıklı basketleriyle geçildi. İlk periyodun son dakikalarına doğru hücumda etkili olmaya başlayan Galatasaray Medical Park, kırmızı beyazlılar karşısında ilk çeyreği on dört yirmi önde bitirdi. İkinci periyotta sarı kırmızılı takım Ersin Dağlı ve Cenk Akyol'la hücumda daha etkili bir oyun ortaya koydu. İkinci periyodun son dört dakikasına girerken Furkan Aldemir'in üst üste bulduğu pot altı sayılarıyla skoru yirmi otuz beşe getiren Galatasaray Medical Park, Antalya Büyükşehir Belediyespor'un farkı kapatma çabalarına rağmen devreyi on beş sayı farkla otuz iki kırk yedi üstün kapattı. Maçın üçüncü periyodunda oyunun kontrolünü tamamen eline alan Sarı Kırmızılılar periyodu kırk üç altmış sekiz önde geçti. Maçın son çeyreğinde farkı daha da açan Galatasaray Medical Park maçtan doksan üç elli yedi galip ayrıldı.
Gerekli e, önlemi almamıza rağmen e, yine de çok iyi orayı durduramadık. O yüzden de çok büyük sıkıntı yaşadık. Ama bunun yanında da dışarıdan çok etkili soktular. İlk yarı yüzde kırk yedi ile hücum ettiler. E, onları tebrik ediyorum. Zaten bizim e, şu andaki rakibimiz iyi Galatasaray. Yeni bir takımız. İkinci, e, önümüzdeki hafta Telekom deplasmanına gidiyoruz. Sonra Ali Ağa'ya. Hedef maçlarımız onlar. Onlara hazırlanacağız.
Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. E, lige Galatasaray takımının iyi bir başlangıç yapması çok önemliydi. Gücümüzü göstermek açısından iyi başlangıç yaptık lige. Maçın başından itibaren oyunu hep kontrol ettik. Yavaş yavaş da farkı arttırdık. Her alanda üstündük Antalyaspor takımından. Özellikle pota altında tabii baktığımız zaman reboundlarda çok ciddi bir üstünlüğümüz var. kırk sekize yakın rebound var. on dokuz asistimiz var. Bu da çok önemli hücum performansımız açısından. Çok iyi bir oyun oynadık maç boyunca. Bu da çok önemli. Çünkü şu bizim için önemli. E, rakip kim olursa olsun, rakibin gücü ne olursa olsun Galatasaray takımının sahada bu sezon hedeflerine yakışır bir şekilde basketbol oynaması lazım şu dönemde. Bugün onu gerçekleştirdik. Oyuncularımı kutluyorum.